Aslında komut vermek için değil şu an. Tüm özel güçlerimi göstereceğim. Size sadece tüm özel güç... İlk, ilk zaten el hareketi biliyorsunuz. İkincisi kendime şimşek. Bak kendime böyle şimşek çarptırıyorum. İkincisi top. Bak üçüncüsü hortum. Üçüncüsü hortum. Bak şimdi üçüncüsü ulti. Yani dur bir şimdi. Herkese böyle ulti atıyor. Gördünüz. Bir tane son özel. Üçüncüsü meteor, bunu biliyorsunuzdur. Üçüncüsü ulti. Kayıt yine kapandı sandım, çok çok sinirlendim ya. Bak üçün şu öbürü de bu. Uzay şimşek çarptırabiliyorum artık. Artık uzay şimşek çarptırabiliyorum bir mod sayesinde. Ahmet de on beş kırk beş sayesinde, Allah razı olsun ondan. Arkadaşlar üçüncüsü kendimi uçuruyorum. Sabah ve yağmur durdurma var. Şimdi komutu yazana kadar ömrüm çıkacak. O yüzden onu yapmak istemiyorum. Şöyle uçalım, bir şimşek çarptıralım. Arkadaşlar bu benim en hızlı şimşek çarptırıcım. O kadar da fazla şimşek çarptıramıyorum. Elim ağrıyor. Bir de son olarak da Kevin kılıcımız. Şimşek yağmuru. Bayağı iyi. Hesabımı geri de eriltebildim.
Sadece özel güçlerimi göstermek için bu videoyu açtım. Yani komut vermek için değil. Elim ağrıyor. Bugün hızlı şimşek çarptı şalim. Dur, en hızlısı bu. En yavaşı bu. En yavaş şimşeği bu, en hızlısı da bu. Bak şimdi yağmur yağıyor, bunu durduracağım. Kasmasa bir. Kasmasan lütfen. Lütfen kasma. Bak şimdi yağmur durduracağım. E artık dur. Bak durdurdum. Benim akşam, akşam yapma komutum var bir de. Onu göstereyim. Şöyle hareketimizi yapalım. Şimdi sabah yapacağım. Hadi sabah ol. Bak. Yaptım. Bir de böyle bunu açabiliyorum ve buna basınca buraya girebiliyorum. Size sadece özel, tüm özel güçlerimi göstermek için de bu. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Benim biraz kafa gitti de. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Ee, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bir günlüğüne atmadım videoyu ha. Bak bu nasıl yalan atıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like atmayanın evine böcek girsin. Tamam mı? Oha lan. Bak ulti nasıl atılır onu göstereyim. İlk önce bu. Ondan sonra kendime şimşek. Sesim kesildi lan.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. At Atlayanın evine kocaman tarantula girsin. Şaka yapıyorum. İnananlar var. Şaka yaptım tabi. Hadi bay bay. Hesabı sonunda diriltebil diriltebildim arkadaşlar. Şöyle yapacağım bir de. Dur bir. İkinci şansı ol. Bir meteor, bir, iki ulti ya. Vallahi nefesim kesildi. Yiyemiyorum lan. Artık şu videonun da sonuna gelelim. Ya bağırıyorum lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaç kere söyledim artık ya. Kendinize iyi bakın. Lan. Videoyu bitireceğim diye buraya gittim. Boom. Lan. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Boom.